Minecraft'ta yeni server açtım. Evet arkadaşlar, bunu oynuyoruz. Ben oyuna girdim. Direkt köydeydim. Onun için de video çekeyim. Selamünaleyküm golem. Golem ne yapıyorsun? Burada bayağı genişleşeceğiz köylülerle. Ok falan bayağı bir şey yapacağım. Bunları da çiftleştiririz. Şunun içinde ne var? Hiçbir şey yok. Selamünaleyküm. Ot var mı? Ot. Ot verin bana. Ot lazım. Bunları çiftleştireceğim. Daha köyü gezmedim. Hmm, videoyu çekeyim dedim. Videoyla aa gezeyim. Hmm, iki canım gitti. Hayır ya. Ne oluyor? Ay, hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır. Öleceğim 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 öleceğim. Sakın bak sakın. Ölmedi. Bu ne? Hadi gel lan. Oh! Aa! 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 Hayır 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 hayır. Aa, burası çok iyiymiş ha. Ben burayı sevdim. Hayır ya. Benim bir şey yapmam lazım. Bu ne? Oyun bug'a girdi. üç saatte yedi az önce. Ben seninle görüşeceğiz lan. Sen bekle, bir canım dolsun. Mala bak ya. Köylüleri öldürmesin şimdi. Yerini biliyorum. Tam şurada. Aha gördüm. Arkadan arkadan gideyim de görmez. Ölürsem de kim bilir nerede doğacağız. Hayır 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 hayır. Yana gel yana gel. O şerefsiz adil köpek. Senin ben var ya. Senin ben var ya. Oğlum ölmüyor. Bu ne? Ölmüyor. İki saat vurdum. Ama sonunda öldü. Sen ne satıyorsun? Vay, keskinlik iki çok iyi. Keskinlik iki değil de. Öylesine dedim. <laughs> Bu işleri kırıp. Bir dakika, benim taşım var mı? Dört tane var, çok iyi. O zaman taş kazmaya geçelim. Bu ne ya? At bunu. İşini kırdım. Gitti mi işin? Al onu. Ne satıyorsun? Bu da iyi değil. Hadi şimdi al. İşini al. İşini al. İşini al ya. Alsana. Al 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 al. Tamam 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 al. Al. Hadi al. Vuracağım ha.
Gir.
Tabii önerim
Al şu işi.
Hı?
Evet arkadaşlar geldim. Bu köylü hala işe almamış. Ben bunu döveceğim. Oğlum döveceğim ben seni, alsana şu işi. Ah, almış az önce. Niye kırdım? Hayır ya. Al. Hadi şimdi al. Hadi gidiyorum. Hadi ya. Ya alsana. Gir, ben gireceğim. Kapıyı kırmak zorunda kalacağım ha. Aldım bunu da. Hadi ben gidiyorum. Almıyor zaten. <laughs> Aha sandık. <gasps> Çok iyi. Lan. Baya bir şey var. Obsidyenler. Benim işime yarar. Bu arada biz şey yapmadık. Köyü yağmalamadık. <laughs> Yağmalayalım. Zengin biri çıktı az önceki. <laughs> Bunu sakın gitmeyin bunun üzerine. Şimdi ölürüm. Burada sandık yok. Neden acaba? Sen ver şunu. Hmm, nereden girelim? Bizim bir fırın yapmamız lazım. Onun için aş yok yok fırına ihtiyacımız yok. <laughs> Bakın fırın var. Hiçbir şey gerek yok. O zaman ben gideyim, onlar pişsin. Pişirdim mi? Daha pişirmemişler. Hmm, burada şey yok galiba. Adını unuttum. Yahu hiçbir yerde sandık yok ya. Selamun aleyküm. Lan kapı nerede? Lan kapı yok. Kapı yok. <laughs> Kapı yok. Üst kattan gidiyormuş o zaman. Üst kattan girelim biz de. Bu nasıl bir ev ya? Evin içinde ağaç var. Sandığın yok mu? Aa tamam, ben size bölmeyeyim. Tamam hadi hadi.
Ay, iki tane çocuk zıplıyor yatakta. Lan nereden geldin sen? Oradan gelmiş olmasın? Heh, tamam. Oradan gelmediysen sıkıntı yok. Aha. Ne satıyor? Olevden çehri bir. Bunu alırım. Ama bana bir okçu lazım. Onun için baya bir şey yapmam lazım ilk. Gel lan, ver bunları bana. Bunlar benim. Bunlar benim. Heh, sonunda. Tamam. Alırım. <laughs> Gereksiz eşyaları koyalım. Bunları koy ya. Bunu da koy. Tamam, bu burada kalsın. Ekmeğimi alayım. Üç tane demirim varmış. Demir kazmaya geçeceğim şimdi. Anam. Oyun dondu. <laughs> Bayağı. <laughs> Hadi bakayım. Şey mi aldın mı? Heh. Şeker kamışlarını şeye koyacağım bir dakika. Hop hop hop. Vallahi ben bu köyü beğendim. Çok güzel bir köy bu. Vay. Ne satıyorsun? Sen ne satıyorsun? Vay. Sen çiçek mi veriyorsun bana? Şerefsiz. Vurmayın şimdi ölürüm. Aa. Hadi bakayım. Bu ne? Burada fener mi koyuyorsunuz? Ya YouTuber'lar nasıl direkt genişleşiyor? Direkt şey mi yapıyor? Bir dakika arkadaşlar. Ben şuradan bir craft yapayım. Hmm, şimdi aynen. Yok, bu da bunu da ver. Şimdi bu köy bayağı bir büyük. Üstten bakmam lazım neler var neler yok diye. Kır şunu. Akşam oluyor. İyi ki köy bulduk. Şu göle, goleme vurmamı korkuyorum. Goleme vursam ölürüm, her şey biter. Bizim yemekler nerede? Hadi uyuyayım. Uyu o zaman. Ben uyuyacağım. Heh, sonunda. Hadi bakayım.
Aha! Hiçbir yerde sandık yok ya. Bu ne? Aa, crafting buradaymış. Üf, boş sandık. Almışım galiba. Ya da almadım. Lan sandık yok mu lan burada? Buraya gelmiştik. Bu güzel. Bu diğer ev mi yoksa aynı mı? Ya yürü git lan. Döveceğim seni ha. Allah'ın cezası bu ne? Al şu işi. Hadi geç şuraya geç o zaman. Hadi çık. Çık yürü git. Yürü git. Aldın mı? Bu ne lan? Ne iş aldın? Ne iş aldığını bilmiyorum. Vallahi burası biraz garip geldi bana. Ah sandık. Eğer ooo bunlar çok iyi çok iyi. Pantolon alayım. Pantolon giyeyim. <laughs> Eğer çok güzel. Eğer bir tanesini alayım, bir tanesi kalsın. Selamun aleyküm, ne satıyorum? Güzel. Sen ne satıyorsun? Tamam. Ay bir dakika bir dakika. Darbe iki tamam. Ya benim şeyler nerede? Yemeklerim şu üstte miydi galiba? Galiba üstteydi. Bu ne? Hah tamam. altmış. İki tanesini altmış. Diğerleri nerede? Beni kandırdım mı yoksa? Hayır. <clears throat> O zaman ben madene ineyim. Şöyle. Yok burada maden yapmayayım. Tamam, nerede yapayım? Sen ne iş aldın, aldın mı? Yok sen aynı iştin. Tamam. Demir bulmamız lazım bizim. Boom. Hmm. Kömürümüz var galiba. Meşale yaparız. Bu ne ya? Şşt. Yerin altında ne var? Hadi bakayım. Biz meşale yapalım. Optifine yok mu ya? Aha. Bu şey değil mi? Çakıl. Çakılmış, çok iyi, çok iyi. Çakıllarla şey yaparım. Ee, neydi adı? Okçu masası aynen. Okçu masası yaparım.
Hiçbir şey çıkmıyor ki. Aha kömür. Şöyle yapalım. Aynen.
Sen de bunları koydun?
Hmm. Kapıyı kapattım. Hadi bakayım. Bunları genişleştirelim. On yönü. Bunlar ne işe yarıyor? Bunlar hiç iş, işe yaramıyor ki. Benim mouse'larda böyle yanda iki tane tuş var. <laughs> Onları anlamadım ne işe yaradığını. İnşallah modda olmaz. Şimdi kaçıncı katmandayız biz? Bir bakalım. Ay. Oho, oho bizim direkt aşağı kazalım o zaman. Şunları kazalım. Aha demir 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 işte bu. <laughs> Arkadaşlar sustum biraz, neden bilmiyorum. <laughs> Demir sonunda. Oo, çok iyi çok iyi çok iyi. Vay. En sonunda bakacağım. Elmas bulduğumda direkt almayacağım. Eğer altı tane bulursam şey yapacağım. Oo, bir dünya şey mi oldu? Neydi, demirim oldu. Çok iyi ya. Elmas bulduğumda direkt almayacağım. İlk, oo! İlk servet büyüsünü yapacağım. Sonra alacağım. Başka yapamıyorum. Kömürüm vardı benim. He, var ama şey yok. Burası neresi ya? Maden mi? Madense çok güzel olur. Maden ama boş maden sanki. Değilmiş. Güzel güzel şeyler. yirmi iki tane demirim oldu. Bence çok iyi. Bum bum bum. Yanımızda şey var mı? Neydi adı? Heh. Toprak. Bizim yerimiz nerede? Bizim geldiğimiz yer neresi? Tamam.
Anam. Gel lan buraya. Bunlar çok vuruyor. Harbi çok vuruyor. Aa! Hayır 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 hayır. Hayır! Koordinat. Hayır. Hayır. Maden inmem lazım. Nerede o maden? Nerede o maden? Bir evin o evi bulmam lazım. Bir tane büyük ev var. İkili evdi galiba. Hızlıca bulmam lazım. Hadi. Hadi nerede o? Burası değil, burası değil. Ev nerede? Ev nerede? Büyük ev vardı. İkiliydi. Nerede ev ya? Aha burası çok iyi. Yok bunu koyalım. Ekmeği bize yeter. Şuydu galiba, neydi? Yok yani yokmuş. Heh, heh, buldum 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 buldum. İn, in, in. Ya şimdi aşağı atlıyorum ya, canım gitmez mi? Oo! Bir canım kaldı. Eşyalarım şurada. Ya örümcek gözünü seveyim git. Anam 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 hayır hayır hayır. hayır. Aa! Öldüm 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 öldüm. Arkadaşlar bu video bu kadardı, yeter artık. Öldüm. Video dışında bulurum bir şeyleri, her şeyi ya yeni toplarım ya bir şey yaparım ya. Hadi görüşürüz.